Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Özer'in hukuki bir gerekçe olmaksızın tutuklanması ülkemizde demokrasinin, halk iradesinin ve hukuk düzeninin iktidar eliyle bir kez daha çiğnenmesi anlamına gelmektedir. Esenyurtluların oyuyla seçilen belediye başkanımızı hedef alarak halkın iradesini yok sayan bu kararı ve siyasi iktidarın yargıyı istediği gibi kullanarak kendi çıkarlarına göre hukuk dışı süreçler işletmesini asla kabul etmiyor. Kapalı kapılar ardında toplumsal birlik ve bütünlüğümüze siyasi operasyonlarla müdahale etmek isteyenlere karşı tepkimizi daha da büyüteceğimizi ve bu baskıya karşı sessiz kalmayacağımızı tüm kamuoyuna duyuruyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisidir. 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde halkın büyük bir desteğini kazanarak iş başına gelen Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri demokratik yollardan yönetime gelmiş ve yetkisini yalnızca milletten almış. Ancak bugün halkın sandıktan çıkan iradesini yok sayan bu siyasi operasyonla halk iradesini gasp edilmekle halkımızın seçme ve seçilme hakkı ayaklar altına alınmıştır. İktidar medyasında büyük bir dezenformasyon kampanyasına girişilmesi, kurulan bu kumpasın ne istediğinizde vermedik denilen zamanlardan kalma yöntemlerle iş yapma alışkanlılığının devamı olduğunu gözler önüne sermektedir. Öyle ki bir hafta önce Abdullah Öcalan'ın meclise getirilmesi yönünde çağrılar yapan iktidar, Türkiye'nin en büyük seçilmiş belediye başkanını siyasi bir kararla hapse atma cüreti göstermiştir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak her türlü baskıya ve hukuksuzluğa karşı halkımızın iradesini savunmaya, demokrasiyi korumaya kararlıyız. Halkın iradesini çiğneyen siyasi iktidara bir kez daha sesleniyoruz. Bu ülkenin seçilmişlerine karşı yürüttüğünüz hukuk dışı operasyonlar vatandaşlarımızın cumhuriyete ve demokrasiye bağlılığına gölge düşüremeyecektir. Bu hukuksuzluk sona erene dek halkın iradesini korumak için meydanlarda, yargı önlerinde ve tüm demokratik platformlarda sesimizi büyüteceğiz. Egemenlik kayıtsız ve şartsız milletindir. Teşekkür ederim.
Başkan vekili.
Birliktelik.
Süreklilik önemli.
Tabii ki, tabii.
Mutlaka destpêke ve devam dike. Mînakê vê hene Culemêrgê devam.